Boss savaşını yapacağız. Geçek.
Geçtin mi?
Evet.
Tamam. Geldim. Kanka bu nasıl oluyor? Çok merak ettim.
Allah. Gözü sarı olunca vuracakmışsın.
Aa.
Şimdi hatırladım. Evet arkadaşlar. Ya oğlum ben öleceğim. Hayır arkadaşlar ne oluyor? Kafama zombi düştü sandım. Evet.
Onu mu? Ben de iki canlı şu an.
Ben bir canım, sen ne?
Kanka ben... <gasps> Ben öldüm.
Allah.
Arkadaşlar çok sıkıntılı.
Arkadaşlar öldük. Evet, üçüncü canımıza geçtik.
Güzel. Hayır benim de canım gitti.
Oğlum, üç kalp götürmüşüm iyi ki, yoksa en baştan başladı.
Beni en baştan başlattı. Hayır.
Şimdiki zombi.
Ananı. Çok hızlı.
Hayır.
En baştan başlatıyor.
Hızlı olmaz. Üç kalbe atar geçirmen lazım. Ya yeter, daha ne kadar zıplayacağım. Hadi.
Hayır.
Ah.
Kaç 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 kaç.
Oha zıplıyor. Ya zıplıyor ya. Arkadaşlar çok zor.
Kaç, kaç canlı?
İki can kaldım.
Oo, ne kadar usta. Hasan şarjdayken oynanmıyordu. Şarj bozuluyor dedi ya adam.
Bozulsun.
Abinin telefonla.
Olmaz şu an video çek. Oha zıpladı.
Evet işte onda o, ondan.
Ona mı? O kafama düştü lan.
Evet arkadaşlar bitiyor. Hadi. Evet bitti.
Hayır arkadaşlar benimki... Ah! Adama kafa attım bildiğin.
Evet arkadaşlar.
Benim video izlemem lazım. Arkadaşlar şu an siyah yumurtalar.
Arkadaşlar siyah, biz niye orada siyah yumurta?
Bekle bekle başlama.
Zaten yavaş çalışıyor.
Evet arkadaşlar bir şimdi. Ya no.
Hasan şimdi başlama Allah aşkına.
Ay yeni top açıldı. Altın top. Hemen altın top.
Kime diyor?
Evet arkadaşlar altın top alacağız.
Arkadaşlar ben iki saattir video izliyorum sizin gördüğünüz gibi.
Sadece göstereceğim. Hadi la.
Abi daha olmaz.
Seninkini geçeyim mi?
Allah aşkına geç ya.
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım.
Dur beni bekle ama.
Tamam tamam.
Bekle animasyonlar var.
Evet arkadaşlar geçiyoruz. Bekleyeceğim zaten seni. Arkadaşlar altın topumuz büyük, yolumuzdan çıkalım.
Aa!
Ee, ne oldu?
Kanka bak.
Ha sen bütün yıldızları alman lazım.
Abartma sen de.
Galiba.
Kanka en kötülerden başlayacağım. Bu en kötüsü.
Ben sadece bir kere yıldız almadım diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar ninja. Ama altın top görünce değişik oldum lan bir.
Neyse bu sefer her şeyi yapmam lazım.
Evet arkadaşlar. Şu an bu top elimde olsa zengindim. Size daha kaliteli videolar çekerdim. <laughs>
Çok mantıklı Hasan.
Hini.
Ya.
Arkadaşlar ben yirmi bin kupa oldum. Onu da size gösterdim ama üç video atamadım. Çünkü benim şarj hızlı bitiyor.
Ananı. Hasan şu an ne olduğunu görmen lazım. Hemen yeniden başlatacağım.
O niye? Arkadaşlar ninja olduk bu bölüm sayesinde. Ama ağza bak lan. Kanka ağza bak. Ha, çabuk çabuk. Ağza bak.
<laughs> Double.
Ne yaşıyor mu?
Double çektim adama. Double, double me burger menüyle.
Hayır. Double hıyarlı. Ay, da, Magnum double hıyarlıyla hayatın tadını sen de keşfet.
Magnum double hıyarlı ile.
<laughs>
Arkadaşlar bu canlı yayın gibi çok uzun sürdü.
Arkadaşlar ben her on beş dakikada bir çekiyorum. Part bir part iki diye yükleyeceğim zaten.
Arkadaşlar ben bir saat canlı yayın gibi çekmeyi düşündüm.
Allahümme salli Allah.
Hemen şöyle uçtuk gitti. Şimdi şunu al, patla.
Ama bu altı topun animasyonu da değişik olsa müp olacak.
Tamam. Madalya yükseldi. Güzel. Açılıyor mu? Bakalım.
Bence bütün yıldızları al.
Kanka oyunu duraklatamıyor. Heh. Menü.
Ha şu şeyin kilidi açıldı şeyler niye? Aa, zurnanın zort dediği yere geldik.
Kanka azıcık nasıl açacağız?
Ben zurnanın zırt dediği yere geldim.
Şimdi aç. Altı tane altın lazım.
Oğlum ben altına altın mı almışım?
Bir, iki, üç. Tamam şunu gümüş yapalım hemen.
Hadi lan.
Tamam canımız yükseliyor şu anda.
Oy.
Ananı.
Arkadaşlar tekte geçtim lan.
Dur sen ilerleme.
Şaşırtıcı.
Dur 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 dur. İlerleme ilerleme.
Orayı ben yapmıştım. Keşke ben yıldızı toplasaydım ya. Arkadaşlar ni evet arkadaşlar ama Kung Fu, Kung Fu Panda geldi arkadaşlar. Kung Fu Panda versus ben. Hayır yıldız alamadım. Neyse bir şey olmaz herhalde.
Kanka diğer bölüme geçemezsin.
Kanka ben bir kere alamamıştım. Onu nasıl geçtim?
Kanka ama seninki bir kere, ben seksen iki kere altın alamamışım.
O ne lan?
O altın değil, yıldız olmasın.
Yıldız işte. Double çektim adamı.
Bir tane alamadım. Ondan da bir şey olmaz herhalde. Aa, şurada gözükmüyor ekran. Sonra ben niye yapamıyorum diyorum.
Neyse.
Arkadaşlar bir yıldızla geçemezsem oyun yaşayamayacak.
Ananı.
Monopoly geldi.
Arkadaşlar benim eniştemin yerinde Monopoly ve Okey var. Madalya yükseltildi, güzel.
Monopoly'de hiçbir şey anlamayanlar varsa yalnız değilsiniz.
Neyse bunu altın yaptık. Güzel.
Ama benim, benim ben hiçbir şey yapmıyorum. Bu kendisinden yürüyor.
Azıcık daha. Kaç tane daha altın lazım? Beş.
Ama ya. Onun hop bala.
Ben ilk bölümlerden yapacağım.
Çıkkala. Aa, Kung Fu Panda var burada. Niye geçemedim? Kung Fu Panda. Bakayım hangimiz Kung Fu? O Kung Fu'ymuş.
<laughs>
Arkadaşlar şu Emir'i dövmek için o, o like atın. Her like ona bir tokat.
Ama senin, benim videolarım daha çok izleniyor bu arada.
Ee, ne yapayım?
Kanka senin kaç abonen var?
on bir.
Benim otuz beş olmuştu, düştü. Vallahi.
Evet arkadaşlar, video izliyoruz. Bu videolar uzun olduğu için durduracağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arka sese bakmayın. Komşu çocuğu şey izliyor.
Miraç nerede?
Uy.
Geziyor mu yoksa kuduruk? Sesim mi gidiyor?
Evet, Kung Fu Panda versus ben. Ay, bunun ismi ne olsun? Ben Kung Fu Panda diyorum ama.
Sen ona Çin Çan Çon de.
Yok, ben bunu Kung Fu Panda diyeceğim. Aynı Kung.
Miraç da mı oynuyor?
Öncelikle zaten dört e, kapısı olduğunu biliyoruz. Beşinci kapıyı soruyor bize.
Ya anne ya, sesini kız.
E, kaput ön tarafı, e, o bir kapı değil sonuçta, kapı olduğunu düşünmüyorum. E,
Evet arkadaşlar, arka sese bakmayın.
bir kapak. E,
Hadi hadi hadi. Evet oldu.
Evet, ezildim ben arkadaşlar.
Evet geçiyoruz.
Bizimle alay ediyor. Oturmaktan perişan oldum. Harika beyefendi. Romanlar gibi. Babam da oturma yemek yer.
Evet arkadaşlar.
Sen bölüm hala geçemedim.
On geçtim.
Çok kuvvetli zehirdir. Suyuna koyacaksınız.
Bakayım hangimiz daha iyi zıplıyor. Ben daha iyi zıplıyorum.
Karı vereceksiniz öyle mi? Benim suçum yok, Allah belamı versin. Vermiş zaten.
Latif belasını bulacağız. Latif'in ev numarası.
Arka, arka sesi umursamadan izleyebilirsiniz mi olur. Ama hani çok yüksekten yere atlayınca biraz canımız azalması lazım bu arada.
Oo, beylere bak. Nöbeti kimin? Benim.
Ya ben yine yıldız alamadım ya.
Yıldızlar çok önemli değil. Gümüşten sonra önemli değil. Alt, en az on tane altın alman gerekiyor. Hayır.
Latif'in karısı mı?
Tam gümüş oldum.
Beni boş ver canım. Kocana bak. Kocan kafayı çekip karılarla oynaşıyor. He. Nerede hani?
Evet arkadaşlar.
İleri teknoloji ürünü kapattı. Şimdi misterim gidin Latif.
Evet arkadaşlar. Allah. Ya yine mi Kung Fu Panda ya?
Yine mi?
Hadi ilk süreli butonumuz.
Gelsin ha şurada.
Evet arkadaşlar.
Kız bu ne yaptı içeride?
Evet arkadaşlar, ben bir saate anca yaparım.
Allah.
Uy, gözüm kapalı durdurdum oyunu.
Of, ne yapıyorum?
Oha, iki tane daha altın madalya almam lazım.
Ha, altın madalya.
Evet.
Ya ben direkt yıldız sanıyorum.
Olur mu?
Allah.
Double yes.
Magnum Double hıyarlı.
Müsaadenizle çorba içsem.
Magnum Double hıyarlı ile hayatın tadını sen de gör.
Düşünsene Magnum bunu gerçek yapıyormuş. Dırın dırın dırın.
Gerçekten yapmıştı bir kere.
Yok yapmadı oğlum.
Reklamlarda yapmıştı ama. Gördün değil mi? Short videosunda.
Ama çıtırt videolarında salatalık kullanıyorlar. Yoksa Magnum Double hıyarlı gerçeğe gelecek mi? Dırın dırın.
Dın dın dın.
Benim teorilerim max. Haklı. Ya şarjdan çıkmasana. Evet arkadaşlar şarjda oynuyorum. Çok normal değil mi?
Gel.
Lan yanlışlıkla üste atladım.
Geçme. Yok.
Ananı, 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 ananı.
Gel Kung Fu Panda. Ben siyah kemerim, sen kırmızı kemersin.
Yok sağ ol canım, bir şey istemiyorum. Bir şey İyiyim ben. Sen bak keyfine.
Bir de bunların iki canı oluyor. Da ben nereye atlayacağım öbür yere.
Gerçekten mi?
Evet.
E, diğerinin de iki canı vardı.
Evet arkadaşlar. Bismillah.
Arkadaşlar şu an benim durumumu görsen var ya. Abi.
Arkadaşlar.
Güzel.
Allah belasını versin bu şarjın. Evet arkadaşlar.
Uy.
Onu nasıl oynadığımı görmen lazım. Böyle oynuyorum. Bak kanka. <laughs> Parmaklarla oynuyorum şarj oynamasın diye. Allah'ım şu Red Bull'un Red Bull'un reklamını.
Ha, şarj oynarsa ne olur ki?
Ama eskiden Red Bull'un reklam yoktu.
Yemin et.
Evet.
Yoktu zaten. Kim var dedi. Bizim internetimiz açık mı diye oldu acaba?
Yok kanka. İnternet açıktı.
Yes.
Hey, bölüm geçince niye karanlık oluyor? Yoksa karanlık odada bizi dövüyorlar mı? Oğlum bunlar testereyi öldü lan. Ha zaten o testereyi ölmeleri lazımmış. <laughs>
Anamız. Oğlum ben şu an ne zorluklar çektiğimi görmen lazım.
Niye anamı seviyorsun?
Ha?
Niye adamı seviyorsun?
Ya.
Akşam anamı seven biri var yanımda.
<laughs> Neyse, madalya yükseltildim. Arkadaşlar ben bunları izlesem sekiz bin can vermeleri lazım. Doğru değil mi?
Ne?
Ben bütün videoları izliyorsun.
Hayır lan.
Bas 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 bas.
Oğlum bu bölüm imkansız.
Nasıl lan?
Allah'ım salli Allah.
Arkadaşlar ben canlı yayın gibiyim şu an. Hasan canlı yayın gibi değil. Ben şu an var ya ne canlı yayındayım. Görmeniz lazım.
Allah'ım. Yardım edin.
Aa! Ananı öldüm.
Oğlum hangisini ilk önce basacağım lan? Hadi videoyu durdurup bir daha açacağım.